At at at, korkma korkma, ondan çok at biraz. Bunlar hemen eriyor içinde zaten. At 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 at. At at, korkma at. Tamam, onu da kapat.
Tamam.
Ondan sonra <clears throat> şundan at.
Bu kadar yeter değil mi?
Hı. Çok o. Çok fazla değil. Fazla atma. Tamam. Tamam. Kapat onu da. Sonra isot at. Burada.
Bu kadar yeter.
At. Tamam. Onu da kapat.
Tatlı. Başka bir şey?
Ondan sonra tuz at. Burada.
Yeter mi?
Biraz daha. Tamam, yeter. Yeter. Tuz da tamam. Sonra yağ.
Ha. Tamam bakalım. Yeter mi?
Tamam, yeter. Yeter. Bu da tamam. Şimdi aygazı yak. Ha, şeyi tak, fişi tak. Fişi, fişi değiştir. Ben kahve yapmıştım. Bunu tak. Bir kere bas oğlum. Bir önce şeyi aç bir. Basma düğmeye, şeye basma otomatik. Ha, çevir onu, çevir.
Bir dakika.
Tamam.
Tamam.
Tamam, bu yandı. Şimdi aç çekmeceyi. En altı. Heh. Orada o da değil. Öbür çekmeceye tahta kaşık olacak orada. Heh.
Kaşık.
Oradan al tahtayı. O çok büyük ya. Neyse. Tamam, al onu baş.
Karıştırıyorum.
Heh, karıştı şimdi. Harmanla onu. Karıştı iyice, harman yap onu. Karış karış. Hepsi birbirini yesin. Tamam, bırakıyoruz. Kendisi pişecek.